Depremlerin ardından Ankara'da ev fiyatları ve kiralar uçmuştu. Rekabet Kurumu emlakçıların fiyatı birlikte belirleyip kartelleştiği iddiası için araştırma kararı verdi.
Efendim ben her zaman bir dilekte bulunuyorum. Bu memleketin efendim Ticaret Bakanlığı'na ve Maliye Bakanlığı'na Allah sabır versin. Çünkü biz kural tanımıyoruz. Yani nasıl koparabiliriz, nasıl bir fırsatçılık elde edebiliriz? Her şeyi yapıyoruz. Örnekleri var. Efendim bu depremle beraber evlerin kiraları gene uçtu. Bu arada İstanbul'u terk edenler de var. <laughs> Geçen gün birisi diyor ki böyle giderse depremde yani bugünden yarına olmazsa ama o tehlike de olursa İstanbul'un nüfusu 150 bine inecek. Ya öyle bir şey de olmaz ama şöyle söyleyeyim size. Hakikaten bu konjektör, bu fırsatçılar bunu değerlendiriyor. Deprem var. Efendim Güneydoğu'dan, Doğu'dan vatandaşlarımız, yurttaşlarımız buraya geldi. Efendim biz kirayı uçsun gene. Ev sahipleri ve şeyler de konuşuyorlar. Ne diyorsunuz? Emlakçılar da konuşuyorlar. Yani amca senin evde ben hemen söylüyorum, ben şahidim yani çok sıkıştırırlarsa isimlerini hepsini tek tek vereceğim. Amca seninkisi 3000'e oturuyor ama senin orada 5000'e kiralar ya. Öyle şey olur mu? Bak ben sana kiracı buldum. Oradan ayrılan adama da ayrılacak kiracıya da diyorlar ki abi falanca yerde sana ev bulduk şu mahallede daha ucuz.
Evet.
Sen oraya geç falan. Ya bu şekilde tamam mı milleti kandırıyorlar. Yani Rekabet Kurumu kira için devlette, Ticaret Bakanlığı, Maliye Bakanlığı çok çok çalışması lazım. Hani o reklam vardı ya, çocuk diyordu ya, anne benim çok çalışmam lazım, çok, çünkü kural tanımıyoruz.
Evet. Çok çalışmam lazım.
Fırsatçıyız. Hepimiz için söylemiyoruz ama insanlar böyle hemen köşeyi dönmece yani. Zaman maman beklemez. Nasıl zengin olabilirim, nasıl kazanabilirim ya? Bu fırsatı bir değerlendireyim, şöyle ceplerimi doldurayım da 30 sene böyle yaşayayım diyenler var ama deprem oluyor, seller oluyor. Bak gene insanlar hayatını kaybetmiş. Belki yemeden gidersiniz yani. Tamam mı? <laughs> O dünya bu. Evet efendim.